Let the darkness take control.
Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağım. Hemen size şöyle göstereyim abi. Colt ile oynayacağım arkadaşlar. Süper şehir saldırısında oynayacağım. Zaten e, bu süper şehrin haritası belli gençler. Bu şekilde haritamız. Random gireceğim beyler. Random'da bakalım ne kadar gidebileceğiz. İlk baştaki bölümü geçtim. Hadi bakalım. İlk bölümü geçmek niye girdim abi? Üçümüz de mi Colt almışız be? Haydi bakalım. Hemen eriteceğiz abi bence biz bunu. Abi üç tane Colt ya. Vallahi canavar yani, canavar. Lan niye zıplıyorsun? Bizimkisini bitirdi abi. Aa, benim peşimde. Bırak lan peşimi. Abi. Koş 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 koş. Abi canman hiçbir şey kalmadı ya. Şimdi yine çıldıracak. Ondan tedirginim. Oh yarası. Allah öfkelendi. Koş. Koş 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 koş. Şehrimiz yüzde elli sekiz, adam yüzde otuz yedi kalmış. Oo yarasın. Allah'ım tövbe. Abi ben niye girdim ki adamın bu kadar dibine ya? üç tane kol çabuk bitiririz dedim mi? Bizimkiler çok yavaş ilerliyor. Aslında böyle iki tane pen falan gelseydi yanımıza <laughs> anında biterdi. Bakalım randomlarda ne kadar ilerleyebileceğiz arkadaşlar. Bir takımınız olmadan. Hadi bakayım. Oh, ha bitti. Güzel, yüzde otuz iki kalmış bizim şeyimizin de. Ee, şehrimizin de. Hemen şöyle ikinciye geçelim beyler. Haydi bakalım. Evet. Hemen şöyle başlayalım. Bakalım. Uzmana geçmişiz zorluk derecesi. Uzmandan sonra usta, ustadan sonra zaten şey var. Vay, bu sefer üçümüz de farklı karakterleriz. Ya ben şöyle bir aksesuar bassam nasıl olur? Şu an ultiyi basamayacağım. Ha, şimdi basarım işte. Kendi şehrimi yok etmek istemiyorum abi. Koş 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 koş. Allah'ım ben niye diğer tarafa koşuyorum? Adam var ya şu anda çıldı, şey yani canavar bitirir. Bizimkisi yavaşlatma kullandı ama yavaşlatamadı. <laughs> Güzel güzel. Aslında şeyi de güzel ha. Nani vallahi ultisini salladığı an var ya. Aman aynen ultisini ayısını bırakır. Hiper ayasında bende de var. Baktım olmuyor gençler. Alırım hiper ayıyı, saldırırım canavara. Hadi bakayım.
Allah'ım niye benim şansım böyle ya? Direkt de benim üzerime saldırıyor. Bizimkilerin ha biri git. Yo hiç kimse ölmemiş. Çok iyisiniz. Önüne geçeyim dedim de geçemedim abi. Bir kurşunlarım da olsun, boşu boşuna sıkmayayım şimdi adamı. Heh. Ve sakin sakin. Hop yarasın. Zıpladı. yüzde yirmi dörde yüzde yirmi bir abi. Şu an sıkıntılı ilerliyoruz. Bizimkisinin ayısının dolma süresi çok uzun aslında. Yapıştır abi. Şu an zaten öfkelendi. Hiçbir yere vurmuyor, bitirirler ya. on dört bin can var. Bir zahmet abi, yüzde on sekiz var hala. Hadi bakayım. Güzel güzel. Öyle öyle geçiyoruz <laughs> beyler yani. Randomlarda kolay değil arkadaşlar. Çünkü kendi tahminizi düzemiyorsunuz. Pam yok. sekiz bit yok. Colt ideal zaten. Ama Pam ve Colt çok önemli. Aman Colt demişim. sekiz bit Pam Colt üçlüsü. Gerçekten çok güçlü oluyor. Eğer sizin de bir takımınız varsa mutlaka bu üçlüyü kullanın derim. Ben randomu deniyorum. Haydi bakalım hemen diğerine geçelim abi. Evet hemen şöyle ustaya geçtik beyler. Aa sekiz bit. Son mu? Yok abi, son seviyedeymiş. Nani geldi diğer tarafa da. Bakalım nasıl olacak. Adamlar random şekilde buraya kadar geldiyse, yani ustaya kadar, bence iyidir. Allah! Herkes kaçıyor abi. Vallahi bizim Nani gitti. Önüne geçeyim dedim, geçemedim. Allah yapıştır. Ben ne gideceğim? Belli abi, ben ne gideceğim yani. Oo adam sağdan soldan bütün gömdü. Lan ne yapıyorsun? yüzde altmış ikiye yüzde altmış altı şu anda. Hiç de iyi ilerliyoruz diyemem. Eşit ilerliyoruz çünkü. Bu gidişle çılgını gömemeyiz abi. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Doğ artık. Abi zıplayınca çok felaket gömüyor ya. Aslında şu anda öfkelenmesi işimize gelir gençler. Lan bir bırak peşimi. Allah'ım. Geliyorum, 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 geliyorum. Koş, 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 koş. Onu kesti, benim peşime düşecek. sekiz bitti o artık. Heh, doğdu.
Oo, son saniyede koştum da abi. Benim de peşime düşer bu buradan çıkıp. Ha güzel. Güzel. Oo güzel güzel. Keseceğiz biz bunu. Allah koş. Koş koş, gene öfkelendi. Lan ne çabuk öfkeleniyorsun oğlum sen. Vallahi sekiz bit yavaş olduğu için <laughs> ölecek. <laughs> Abi ben sekiz bitten önce koşuyorum. Allah'ım. Lan önüme geç lan önüme. Allah seni gibi annem var ya ben. dokuz bin canı kaldı zaten. Öldür onu. Ha oyun oynuyor bir de bak bak ya bak. Senin yüzünden öldüm. İnsan önüne geçer biraz. Ben kurtarmak için ölümlere dalıyorum milleti. Milletin yaptığına bak abi. Hiç sıkıntı yok gençler. Gayet iyi ilerliyoruz. Haydi bakalım hemen diğerine geçelim. Haydi bakayım. Beyler Nita'yı aldım. Bakalım Hiper Ice'ıyla neler yapabileceğiz çılgına karşı. Ay, yanımıza da bu al. Abi ikisinin de yıldız gücü yok. Niye ya? Çılgına kadar nasıl geldiniz beyler siz? Bir an önce şu ultimi açmam lazım. Yalnız ulti de çok yavaş doluyor ya. Of öfkelendi. Bayağı aslında bayağı iyi öfkelendi. Oğlum canım kalmadı la. Vallahi ben ultimi açama, açana kadar öldüm la. Bu nasıl iş? Güzel güzel, öfkesi bitti, bizimkisi ölmedi en azından. Sakince yaklaşıyor ama adama öleceksin. Git de bir can yükselt. Bekle şimdi geliyorum. Koş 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 koş. Güzel. Yok abi yok, şu an yeterince hızlı ilerleyemiyoruz. Ayım elinden geleni yapıyor da abi bir yere kadar. Güzel. Yürü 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 yürü. Hemen peşinden abi. Abi donduramıyoruz da adamı ya. Gel bakayım gel sen. Aha deliye döndü abi. Vallahi yüzde yirmi altı kalmış. yüzde yirmi üç. Hadi be Darryl doğ artık. Abi burası mı kalmış son? Yapma be, yüzde dokuz. Hadi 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 hadi. Oo çok iyi. Diğer uzaktaymış abi.
Yapıştır yapıştır. Allah'ım niye zıpladı sen buraya? Vur lan bana vur. Ayıma vur. Bana vur, ayıma vur. Abi işte budur. İşte budur. Ayıyla kestim abi adamı ya. İşte budur ya. O ayı gidiyor, diğeri geliyor filan. Bayağı iyiydi beyler. Randomlarla da böyle çılgın geçilir işte arkadaşlar. Bayağı bir zorlandık. Ucu ucuna kazandık beyler ya. Vallahi ucu ucuna kazandık. Bayağı bir zordu ama hallettik. Arkadaşlar şöyle birkaç da kutumuz var. O kutularımızı da açalım. Güzel. Hatta şu önce şu dükkandakilere bir hello diyelim. Bakalım. Hatta burada, buradakiler mega abi. Şu önce şuraya bir bakalım. Ha, şunu alak önce. Geç. Tamam güzel. Aa büyük kutu. Aa elli birdeymiş. Neyse sıkıntı yok. üç. Yok bir şey çıkmadı. Boş. Abi senden bir şey bekliyorum Supercell ya. Aa iki yazdı, kırk yazdı da abi. Maalesef vermedi. Aa, buradan iki yazıyorsa bir zahmet bir şey vermesin. Megalara kaldık. Evet beş yazdı, geç. Diğer iki megadan ümitliyim. İnşallah bir şey verir. Daha doğrusu üç megadan ümitliyim. Hadi bakayım. Ya Allah'ım gene beş yazdı lan, istiyorum ben bir şey istiyorum artık. Abi bu ne? Lan o kadar açtık. altı yaz. Bıraktım oyunu, bıraktım. Oyunu bıraktım. Abi bu nedir? Hepsi beş yazdı gençler. Brawl Stars'a şikayet. <laughs> Her neyse sıkıntı yok arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Olmuş da olmuş, çare yoktur. Benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp iki saniye ayırıp abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bay bay.